Berkut Bey merhabalar, geçmiş olsun. Karda kalmışsınız galiba.
Ne var lan? Ne var?
Gördük arabanızı, karda kalmışsınız. Yanınıza geldik hemen.
En güzel anımızda yanımızda olmazsınız, en zor anımızda yanımıza gelirsiniz. Bayılırsınız olaya. Evet, karda kaldım.
Ünlü türkücü Berkut mahsur kaldı.
Büyük bir Avrupa turnesine başlamıştım. Ben ve benim alt grubum. Ancak başta Berlin olmak üzere Mannheim, Düsseldorf, efendime söyleyeyim. Bir dakika Tayfun abi, lütfen Tayfun abi.
Tayfun mu?
Merhabalar, kar yağdı, çok heyecanlıyım. Kar yağdı, kar yağdı, kar yağdı.
Tayfun abi lütfen bir röportaj verin.
Sevgiliniz mi? Beraber oldunuz mi?
Yok, benim alt grubum işte Tayfun. Farinelli Tayfun. Dans'tan aldım onu da seçmeyince. Böyle edin.
Etraf kara bürünmüş, kara bürünmüş etraf.
Tayfun abi Allah cezanı verecek. Şakacı bir insan biraz.
<laughs> Çok şakacı. Peki niye arabayla çıktınız ki bu Avrupa turnesine?
Senin Allah belanı. Senin Allah belanı versin senin.
Aa, Ciguli'de var sanırım konser grubunda.
Evet.
O da ne? Ciguli de orada.
Ne bu konser monser gidecektik, konsere gidecektik.
Aa, Ciguli Bey de gelmiş.
Yani nedir, ne oluyor burada?
Konsere gidiyoruz Ciguli.
Ay çok sinirli.
Mahsur olduk, buralarda kaldık. Nasıl cepi var senin?
Mahsur kaldık karda.
Abi ben paramı isterim abi. Paramı isterim ya.
Paranı... Ya tamam paranı vereceğim ya.
Yandım ben ya. Yandım ben kardeşim ya.
Tamam paranı vereceğim.
Ciguli Bey al karla oyna biraz.
Ya git arabaya otur ya.
Tutarsın, karla oyna
Ne kahvesi ne karı ya.
Git arabaya otur.
Ciguli, Ciguli.
Ya ne arabası abi, paramı isterim ben ya.
Paramı ver.
Ziyan oldum buralarda ya. Ne arabası, araba sürmesini bilmiyorum.
İnsan...
Hadi, hadi kızlar kar oynayalım.
Araba sürmesi kara saplanmışım, araba suratını da bilmiyor, kara saplanmışım.
Hadi kızlar kar oynayalım, kar oynayalım, kar
Ne kadar oldu karda kalalı Berkut Bey?
5 gün oluyor, 5 gün.
oynayalım.
5 gündür bu kardayız.
5 gündür.
5 gündür kardayız, evet 5 gündür. Ciguli yanında teneke peynir getirmiş, onu kemirdik. Tayfun abi muz getirmiş, yanında 3-4 tane onu yedik. Çok kötü durumdayız yani. Bir de burada bana terslik yapıyorsun.
Abi paramı isterim ben ya. Paramı isterim kardeşim ya.
Ya tamam paranı vereceğim kardeşim, bin arabaya paranı vereceğim.
Sinirler gerildi.
Ya tamam alacaksın güzel kardeşim. Ciguli sen niye ne biçim adam ol?
Nedir bu senin yaptığın bana ya?
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun?
Berkut daldı
Ne diyorsun?
Ne diyorsun?
dalacak.
Paramı isterim ben ya.
Ne diyorsun?
Kavga
Paramı isterim.
Ne diyorsun?
etmeyin.
Berkut Bey, Berkut Bey.
Aa!
Ne diyorsun lan?
Paramı isterim ben ya.
Berkut Bey.
Kavga ediyorlar.
Vallahi ağzının ortasına vururum he.
Tamam Berkut Bey.
Yetişin, yapma Berkoş yap.
Vallahi ağzının ortasına çakarım he.
Berkoş yapma hayatım ya.
Siz müzisyensiniz, sanatçısınız Berkut Bey.
Ciguli Bey gelin şöyle kar oynayalım.
Ya sanatını...
Kar oynayalım Ciguli Bey.
Böyle sanat olur mu lan?
Paramı isterim abi. Paramı isterim ben ya.
Bak senin var ya.
Ya paramı isterim abi.
Oğlum bak Allah belanı versin,
Vallahi.
Aa, adam öldürüyorlar.
ağzına yüzüne vururum ben.
Aa, adam öldürüyorlar.
Abi. Ne paramı isterim?
Aa, Berkut'uma vuruyorlar.
Tamam tamam.
Şurada karda kalmışım, mahsur bir ekip bilinciyle çalışmak yerine kendi içimizden kircik yaratıyorsun.
Peki.
Ya bırakalım bu dargınlığı, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şeker olan.
Evet.
Vallahi bırakalım bu dargınlığı.
Bir şarkıyla barışsanız biz de
Al akordiyonunu, burada eğlenelim seninle.
Alırım akordeonumu, alırım, çalarım, paramı senden alırım.
Aa, <laughs> Ciguli Bey akordeon.
bir konserin provasını burada yapsak Ciguli Bey.
Ya tamam paranı vereceğim güzel kardeşim, paranı vereceğim.
Ben akordiyonu getireyim hemen.
Paranı vereceğim. Al akordiyonunu çal, burada eğlenelim.
Evet, kameralar eşliğinde bir barışma yaşayalım.
Hadi koş. Hadi bakayım koş, ben seni yerim. Hadi bakayım koş.
5 gün burada kalınca sinirleriniz bozuldu herhalde biraz.
Ya sinirler alt üst biliyor musun? Yani sıfır cinsel hayat, sıfır yemek, özel hayat, sıfır, hiçbir şeyimiz sıfır. Her şeyimiz.
Cinsel hayat konusunda konuşmalarını unutmuyorum. Unutmayacağım. Sonra gelirsin ama akşam.
Tayfun abi bak abimsin, sana yan gözle bakamam.
Akşam gelirsin sonra. Abi işine geldim, abi işine geldim hayatım. Allah'ın cezası ya.
<laughs> Görüyor musun size nasıl bir
Bir ilişkiniz var.
Hayatım yok diyor.
ekmek çıktı size?
Terbiyesiz.
Görüyorsun değil mi nasıl bir ekmek çıktı?
Evet, bir ilişkiniz varmış gibi konuşuyor.
Bir arabayı basılı arabaya bak.
Cinsel hayatım yok diyor ya.
Tayfun abi.
Nasıl yok ya? Nasıl yok balım, nasıl yok?
Tayfun abi kameraların önündeyiz. Ha yaşa be, ha yaşa. Çal şu binnazı çal ya.
Bak şimdi ben sana ne çalacağım abi.
Çal abi.
Havasına göre, havasına göre, parasına göre çalacağım abi ben.
Tamam çal abicim. Çal. Biraz rahatsız. Deli.
Arabası gitmiyor karlıktan, hepimiz ölüyoruz açlıktan. Arabası gitmiyor karlıktan, hepimiz ölüyoruz açlıktan.
Açlıktan Allah.
Sar makarayı, sar sar sar, çöz makarayı, çöz çöz
Bırak Allah'ını seversen.
Berkut Bey, siz de eşlik etseniz.
çöz, sar makarayı, sar sar sar, çöz makarayı, çöz çöz paraları.
Ay şuna bir para ver de sussun. Berkoş. Benim danslarımı da çekin kameramanlar.
Hiçbir şey söylemiyor.
Biraz seni cesur kadın gördüler. Gel
Dili.
bütün alem cümlem senin sevdiler. Sevdiler. Hey!
Allah! Şarkıcı karısı binnaz.
Çalgıcı karısı binnaz,
Esnaf karısı binnaz. Kumarcı karısı binnaz. Binnaz, binnaz. Çalgıcı karısı binnaz.
Paraları esnaf karısı billah.
Vereceğim paraları.
Ne zaman abi?
Ya çal vereceğim, eğleniyoruz ya, para sokusun araya.
Ya bu su parası abi gitti Ya abi.
Ay çal artık, ne parası, her şeyin parası, dans ya, dans dans dans.
Paralarımı istiyorum abi, paralarımı istiyorum ya.
Oğlum vallahi ağzını çakarım ben senin bak.
Ya abi paralarımı istiyorum ya kardeşim.
Vallahi ağzını çakarım ha. 1 milyon dolarlık yüzüğü yakıyorum ısınmak için. Doktor Erol Bey. Karşıma Banu Alkan'ı alıp 2,5 saat konuşacak tiniyette bir adam değilim. Bu sanat camiasının var ya, ben ta...
Az sonra.
Bir şarkı da siz söyleseniz Berkut Bey.
Ya yok ben şimdi. Ya.
Lütfen yeni bestelerinizden bir tane ya da yeni coverlar yapmışsınız.
Ben birazcık doluyum. Birazcık doluyum.
Dolu musunuz? Sebebi ne?
Sanırım birazcık doluyum. Bak artık pırlanta yüzük yakacak kıvama geldik burada. Görüyorsun değil mi?
Aman abi ne yaptın?
1 milyon dolarlık yüzüğü yakıyorum ısınmak için. Doktor Erol Bey. Sevgili yapımcım, prodüktörüm. Doktor Erol Köse. CD'mi 30 milyon yapıyorsun. Bir CD'mi 30 milyondan satıyorsun. 1 milyon 350 bin tane CD satıyorsun. Hande Yener yapıyor 7 milyondan. Yapsaydın 7 milyondan 2 milyonu bulmadı diyorsun bir de. 30 milyondan CD 1 milyon 350 bin tane CD satıyorsun. 30 milyondan bir de 2 milyonu bulmadı diyorsun. Karda kıştayım, beni burada gören yok. Sevgili kardeşim, ben sana bazı şeyler söylemek istiyorum burada hazır seni yakalamışken.
Buyur abi.
Berkut'tan şok sözler.
Ben bu Okan Bayülgen gibi karşıma Banu Alkan'ı alıp 2,5 saat konuşacak tiniyette bir adam değilim. Ben bunu yapmam. Öbür çocuk gibi de yapmam. Beyazıt. Banu Alkan'a 2,5 konuşmam. O zibidi şahının yaptığını da yapmam.
Senin için farklı abi. Hepsinden.
He, ben stand-up da yapmam. Açık konuşayım. Öyle insanları burada, öyle insanları kral ettik başımıza, öyle insanları başımıza dilenci ettik ki, o kadar yanlış bir düzen kurulu ki, mesela ben sana bir isim vereyim, hep kenarda köşede kalmış. Soyadı Yılmaz.
Kim? Bildiğimiz Yılmaz.
Bildiğimiz soyadı Yılmaz.
Kim bu Yılmaz? Hangi Yılmaz?
Ceyhun Yılmaz. En komik adam bu ülkedeki. Okan'dan da öbür çocuktan da, Cem Yılmaz'dan da, Şafak Sezer'den de komik.
Bir tane daha var.
He, Mehmet Ali abimiz çok doğru bir laf etti. Şafak Sezer de komik. Ama Ceyhun Yılmaz. Banko geçerim. Gittim stand-up'ına. Allah belamı versin. Paçalarımdan akıyordu yani.
En komik Ceyhun Yılmaz.
Bu arada buradan bir haberini vermek istiyorum. Çılgın Sedat da çok komik bir insan. İzzet Yıldızhan da. Bu ikisi stand-up'a başlarsa ortalık kasıt kavrulur. Açık konuşayım. Benim de Berkut on the Stage adlı tek kişilik bir stand-up müzikal gösterim var.
Evet, öyle bir projeniz.
Onu da yakında başlayacağım.
Stand-up müzikal ilk defa olacak Türkiye'de.
Evet, evet.
Bütün hayranlarını sabırsızlıkla bekliyor. Bir ipucu verebilir misiniz?
Evet, inşallah, inşallah yapacağım, inşallah yapacağım, inşallah yapacağım.
Bir şarkı abi. Bak müzikal sahne şovu da yapacaksın.
<laughs> Şimdi
Herkes merakla bekliyor ama biz buralara kadar geldik, seni bulduk.
yani şimdi <laughs> ya, ben öyle bir zor bir durumda bırakıyorsun ki.
Lütfen abi kırma bizi. Bak iki kamerayla geldim.
Ha şimdi ya.
Gözünü seveyim abi ya. Çok sağ ol abi.
Hadi söyleyelim, hadi söyleyelim.
Ne söyleyeceksin?
Atmosfere uygun ilk klip şarkımız.
Aha.
Doktor Erol Bey'in de uygun gördüğü bu kış aylarında özellikle çok rağbet görüleceğini düşündüğümüz öyle bir şey olacak.
Karlar düşer mi?
Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bambaşka, sahilde insanlar el ele kol kola, coşmamak elde mi böyle bir akşamda? İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. Boynuz yedim, boynuzlandım, kurşun yedim sağ yöreme. Boynuzlandım, boynuz yedim, kurşun yedim sağ yareme.
Bravo abi, çok güzel yorumladın şarkıyı.
Evet. Teşekkür ederim.
Hiç kimse böyle söylemedi daha önce bu şarkıyı.
Çok dertliyim, çok doluyum.
Neyse ki biz geldik abi. Hep yanındayız biliyorsun.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana başka bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Bu sanat camiasının var ya, burada kesersin çok afilli olur, tamam mı?
Tamam, ben ona şey yaparım.
Haftaya ne diyecek acaba?
Ha, ne diyecek acaba? Güm. Tamam abi.
Ha, bir daha söyleyeyim mi?
Tamam.
Ben sana buradan bir şey söyleyeyim mi arkadaşım? Bu sanat camiasının var ya, ben ta
Ben bu sanat camiasının